Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Ee, biz dün sabah saat sekiz buçuk otobüsüyle Sihanoukville'den ayrıldık. Ee, rahat bir otobüs e, yolculuğumuz geçirdik.
Oto, otogardan otogardan Vet, VietJet Air otobüslerine onlar konforlu oluyor.
Otogardan, evet. Her zaman kullandığımız, çok beğendiğimiz otobüsler. Çok rahat oluyor. Onlarla e, Kamboçya sınırına kadar geldik. E, Kamboçya sınırında bizi bıraktı. Biz yürüyerek Kamboçya sınırına çıkış işlemlerimizi yaptıktan sonra Tayland sınırına geçtik.
Şimdi ama ondan evvel biz bütün gece şöyle bir şey olay oldu. Şimdi yeni yeni şeylere göre buna
Yeni çıkan kanuna göre Tayland'a artık girmek isteyenler için e, başvuru ya, ya, e, kapıda ya vize değil de e, e, Tayland'a gireceğinize dair bir kağıt doldurmanız gerekiyor ve bu kağıdın da onaylanması gerekiyor.
başvuru yapmak.
E, bunu da internet üzerinden yapabiliyorsunuz.
Şimdi o kağıdı ama sizden şimdi şöyle bir şeyler ister. Kaldığınız yeri istiyor. Oteli, caddesini, kimin yanında kaldığınızı, is, isminizi ve Tayland'dan çıkış biletinizi, tarihini, çıkış biletinizi istiyor.
Ve çıkış biletinizi. Tayland'dan çıkış biletinizi istiyor.
Hangi uçakla çıkacağınızı istiyor. Yani bunlar hepsi evvelden hazır olması lazım. Yoksa şey almak sıkıntılı. Ondan sonra mesela giriş yaparken hangi arabayla yapıyorsunuz? Otobüsle mi yapıyorsunuz? Arabayla mı yapıyorsunuz? Uçakla mı yapıyorsunuz? Uçak numarasını istiyor. Arabayla ise plaka numarasını istiyor. E biz dedik, biz dedik biz yaya geçiyoruz dedik.
Aynen.
Hakikaten de yaya geçtik. Çünkü otobüs bizi sınırda bıraktı. Öbür tarafa yaya geçtik. Yaya geçerken biz bütün gece yani saatlerce denedik. E, Tayland hükümetinin şey sistemine, bu onay sistemine girmek için imkansız. Full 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 dolu, yani erken şey yapın. Ama son üç gün içinde yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Yani siz bir ay, iki ay hafta evvelden yapmanızı hiç şey yok. Çünkü o, o geçerli değil. Yani son üç gün içinde olacak. Biz bütün gece denedik. Sabahın birine kadar, bir buçuğuna kadar olmadı. Devamlı şey full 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 dolu. Devamlı kapanıyor.
Sabah erken kalktığımızda en sonunda başardık.
Evet. Ha, sabah sekizde bizim otobüs, sekizde otobüs vardı.
Tekrar deneyerekten
Biz yedide kalktık. Hemen denedim. Denedim. Hepsi takır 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 hepsi çıktı. İzin hemen geldi. Size şey barkod geliyor. Ee, <clears throat> Q R kod geliyor.
Q R kod.
Tamam, o Q R kodu gösterip geçiyorsunuz. Şimdi biz e, otobüse bindik. Şeye geldik. Hududa geldik. Hudut da bizi bıraktı. Biz yürüyerek geçtik. Kamboçya hükümetinin damgasını vurduk, geçtik. Şey, Tay hükümetine geldik. Ben Q, e, Q R kodu arıyorum. Ondan sonra Q R kodu gerek yok dedi. Hemen sistemde görünüyor. Direkt damgayı da vurdu, geçti. Yani on dakikalık işti. Yani hiç, hiç öyle bir sıkıntı geçirmedik.
Ama tabii bu belki herkes için de geçerli olmayabilir. Ee, biraz da geçen kişinin durumuna, ne kadar kaldığına, ne kadar nerelere seyahat ettiğine de bakıyorlar.
Yani belki bu ilk defa Tayland'a gelen e, genç arkadaşlarımız için belki geçerli olmayabilir. Belki daha çok soru sorabilirler. Belki daha çok şey isteyebilirler sizden. Yani bu biraz farklı oluyor. Ona göre bütün istenilen kağıtları doldurup hazırlıklı gelmeniz gerekiyor yani.
Ondan sonra biz şimdi karşıya geçince
Tayland hududuna geçince biz tabii ki en sevdiğimiz, burada bizim olmazla olmazsa olmazlarımızdan e, seven Eleven'ı bulduk.
hemen hudutta
Hemen hudutta. seven Eleven'da hemen tostlarımızı yaptırdık. Meşhur buranın Türkiye'den farkı olmayan kaşarlı tostları. Kahvelerimizi aldık.
öyle bir keyif yaptık baştan.
Orada önce bir keyif yaptık, yedik. Ondan sonra da vasıta aramaya başladık. Fakat e, sınırda Bolt ve e, Bolt ve Grab gibi bizim her zaman kullandığımız aplikasyonlar geçerli değil.
Birisi geldi. Ne dedi? beş yüz dedi. Aplikasyonlar yok.
Oralara bu taksiler çalışmıyor. Normal e, taksi kiralayarak ya da tuk-tuk kiralayarak gitmek zorundasınız.
Bunlar da özel.
Bunlar da hep özel. Tabii sizden normal özel götürmesini istiyorsanız çok yüksek fiyatlar talep ediyorlar.
beş yüz istediler bizden.
beş yüz istediler. Biz olmaz dedik. Biraz daha bekledik. Ondan sonra şansımıza e, dolu olan bir tuk-tuka rast geldik.
Tıka basa dolu hem de.
Tıka basa dolu, oturacak yanda önde bir tık koltuğa iki kişi oturursanız sizi götürürüm dedi. Biz de kabul ettik çünkü başka olanağımız da yoktu.
Kişi başı, kişi başı iki yüz.
E, kişi başı iki yüz baht vererekten, yani dört yüz bahta e, bizi Trat'a kadar götürdü.
iki yüz bata
Trat e, aşağı yukarı sınırdan ne kadar kilometre?
e, yüz, yüz on kilometre falan. yüz kilometre, yüz kilometre.
yüz yüz on kilo, yüz kilometre aşağı yukarı bir buçuk saat sürüyor tuk tukla.
Bir buçuk saat. iki yüz bata adam başı dört yüz bat verdik.
Ee, neyse bizi Trat'a kadar götürdü.
Bizi
Sonra biz orada Trat'ta kalmayacağız dedik.
orada indik. Nereye gideceksiniz? Ha.
Nereye gideceğimizi sordu. Orada otel mi arayacağ-, arıyorsunuz dedi. Yok dedik, biz kalmayacağız Trat'ta.
Ada,
Biz adaya gitmek istiyoruz. Koh Kood Adası'na gitmek istiyoruz. O zaman bizi oradan başka bir tuk-tuka aktardı. Ee, o tuk-tukta e, aşağı yukarı kırk beş dakika yol mu? kırk beş dakikalık yolu e, bizden kaça aldı?
evet, kırk beş dakika. O da, o da iki yüz.
O da iki yüz adam başı vererekten kırk beş dakikalık yolu bizi e, şeye kadar, gemilerin adaya kalkan speedbotların bulunduğu limana kadar götürdü.
Adam başı iki yüz. iki yüz aldı. Bizi ha, speedboat bot limanına getirdi. Evet. Şimdi yolda ama durdu, bayağı bekledi. Bizde ne sim kartı var, ne para var, tamam mı yani? Gittik, para bozdurduk, adam bekledi. Ondan sonra gittik, sim kartı aldık. Sim kartı en azından yarım saat sürdü.
Evet.
Fotoğrafları alıyorlar, kayıt ediyorlar, şey ediyorlar, normal yani buranın vatandaşıymış gibi abonman açtı bize.
Evet.
E, numaranızı seçiyorsunuz derken falan adam <laughs> yarım saat o de bekledi. Para bozdururken de bekledi. Yani bayağı sürdü.
Ama özel şoförümüz gibiydi.
Ha, başka kimseyi almadı zaten.
Tuk tukta bir tek biz vardık.
Ha.
Rahat rahat gittik yani.
Bizi limana getirdi. O da kırk beş dakika falan sürüyor. Şehirden buraya, Trat'tan şey Hızlı bot limanına. Hızlı bot limanına getirdi, bizi bıraktı. Oradan biletlerimizi aldık.
Neyse saatimizi e, saat dörtte e, <clears throat> karşı adaya e, geminin olduğunu söylediler.
Oradan biletler şimdi son gemi.
Bizim de aşağı yukarı bir kırk beş dakikamız falan vardı zaten geldiğimizde. Hemen oradan biletimizi aldık. E, biletler de şöyle, adam başı altı yüz baht. Yani bin iki yüz baht verdik ikimize. E, hızlı tekneyle karşıya geçebilmek için yolculuk bir saat sürüyor.
Evet. Ka- karşıya karşıya geldik. Şimdi bizim tabii şeyimiz olmadığı için, e, internetimiz olmadığı için şeyleri, kartları aldıktan sonra anca biz teknede şey yapabildik.
Otel rezervasyonumuz yoktu.
Çünkü size adaya getiriyor ama sizi otele kadar teslim ediyorlar yani.
Da tekrardan teslim ediyor tuktukla.
Bu karşı tarafta sizi taksi veya tuk tuk bekliyor. Sizi o otelin kapısının önüne kadar şey yapıyor. Bize sordular. Biz dedik daha bilmiyoruz. Biz daha, daha rezervasyon yapmadık. O zaman bizi yazmadı. Biz limana indik. Herkes tuk tukuna ayrıldı. Şey oldu. Siz nereye gidiyorsunuz dediler. E biz, biz, bizim ismimiz yok listede orada. E, bizi götürecek taksi belli değil. Ama biz de kadın dedi biz, biz teknede yaptık rezervasyonumuzu. Şu, şu şurası diye. E tamam o zaman da şu taksiye binin, o size bir indirsin dediler. Öyle oldu yani. Oradan tuk tuk parası vermedik otele. Bayağı orada da bir mesafe var yani bir yirmi yirmi beş dakika da oradan limandan, çünkü adanın öbür tarafında oteller, şeyler, pansiyonlar, şeyler falan ters tarafına geliyor adanın ee, şey.
<laughs> Aynen. Evet.
Yani yürümek mümkün, imkansız, bir şey yok zaten. Oradan ya taksi, özel taksi alacaksınız, gideceksiniz. Böyle oldu. Beş kuruş ödemeden bizi kapının önüne bıraktı.
Ve böylece bu bulunduğumuz otele geldik.
Şey, durum böyle.
E, tabii yorgunduk dün.
Şimdi otel dediğimiz şey değil, otel değil, bungalov.
<clears throat> Evet, bungalov.
Yani böyle ayrı ayrı bungalovlar. Otel değil yani. Adamın dört tane bungalovu var. Bir tanesinde biz oturuyoruz işte. Bir de şöyle bir duruma rast geldik. Biz geldik buraya, baktık ki şeyler tuk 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 çok çabucak bitiyor. Kalacak yer neredeyse kalmamıştı biz teknedeyken. Biz bakarken habire azalıyor. Hatta bugün bakarsınız iki yer var. Birisi acayip pahalı, birisi de çadırda bir yer kalmış. Yani hiç yer kalmamış. Çünkü nedeni de burada üç gün tatili varmış. Ondan da haberimiz yok.
Tayland'da, evet.
Ha, burada üç gün tatil varmış. Millet yani adalara akın ediyor. Öyle bir durumla karşılaştık. Evet, biz oraya kafamızı soktuk. Biraz tuzlu oldu, pahalı oldu. Yani o paraya değmez ama başka şansımız da yoktu zaten. Yoksa ertesi günü bekleyip tekneyle başka yere gitmemiz lazımdı. <laughs> Orada son tekne olduğu için öyle bir imkanımız da yoktu. Onun için orada kaldık. Şimdi biz orada yani bir haftalık yer tuttuk şimdi biz. Oradayız. Issız bir yer. Ormanın kenarında bir yer. Dört tane ev var. Biraz aşağı inince dört yüz beş yüz metre mesafede harika bir plaj var. Bir lokanta falan var. Ama tabii ada olduğu için Hep normal şeyden daha pahalı buralara yani. Bir yüzde yirmi, yüzde otuz daha pahalı hesaplayacaksınız. Fiyatlar her adalarda devamlı daha yüksek. Bunu şeyde de gördük. Kamboçya'da da böyle oldu. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Başka çaremiz yok. Ondan sonra <clears throat> adamdan motor kiralayalım dedik. üç yüz dedi ufakları. Büyükler dört yüz dedi. Oho ne dedik ya, karşıda dedik yüz elliye tutuyoruz.
Ada fiyatları pahalı arkadaşlar bu şehirden ayrılınca.
yüz elliye tutuyoruz. Hatta yüz yirmiye tuttuğumuz bir an olmuştu. Ha, ondan sonra yok dedik ya, ben de o zaman başka yerden bakarım dedik. E başka yerden bakarız iyi güzel de şey <laughs> burada ne şehir var ne köy, kaç kilometre. Başladık biz yürümeye. E, bize yakın hemencik bir kahve varmış. Orada sabah kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra sabah kahvaltı dediğimizde neydi? Somonlu bir sandviç, tuna sandviçiydi.
Tuna sandviç.
Patates kızartması, yanında soğuk bir buzlu bir kahve. İyi güzel gitti. Oradan ana yola çıktık. Oradan başladık yürümeye. Baktık tuktuklar geçiyor. El kaldırıyoruz, hiçbiri durmuyor. Boş olan bir yere durmuyor. Ondan sonra bir adam durdu motorla. Onlar durmaz diyor. Özel taksi mi istiyorsun dedi. Yok canım, özel taksi değil, biz tuktuk istiyoruz dedim yani. Biz altmış dakikaya gideceğiz, ne kadar fiyatını vereceğiz. Dolmuş bunlar çünkü. Her yerde öyle çalışıyor. Yok burada onlar çalışmaz öyle diyor. Burada hepsi özel diyor çalışıyorlar diyor. Yani sizi otelden alıyor, limana bırakıyor, limandan alıyor, plaja bırakıyor, plajdan alıyor. Çağırıyorsunuz öyle geliyor, sırf sizi alıyor, başkasını almıyor. Veya grupsanız grup olarak alıyor. E, durmaz dedik, size isterseniz ta- taksi çağırın diyor. Yok dedim, biz o zaman şey yaparız. Ben, ben şey almak istiyorum zaten dedim. E, bir motor kiralamak istiyorum dedim. Aa tamam dedi, kartını verdi. Ben ister taksi de çağırırım size dedi. İstersen benim şey, ben şey kiralıyorum dedi. Motor kiralıyorum dedi. E nasıl yapacağız dedik. Dedi hemen arkasına bindi. Onun dükkanına gitmek için. Çağırdı, karşıdan bir kadını çağırdı. Arkadaşıymış. Ben de onun arkasına bindim. Bizi şey mağazasına kadar götürdü. Mağazası dedim tamirhane yani. Motor tamiri yapıyor. üç dört tane de şeyi varmış. Skuteri varmış. Tamam mı? Bize ne dedi? O da iki yüz elli demez mi? Hadi ne yaptınız ya dedim ya. Ben ben birkaç gün alacağım dedim. dört, dört günlük anlaştık. iki yüzden anlaştık. Pahalı ama adada başka çare yok arkadaşlar böyle. Karşıda yüz elliye alırsın. Hatta yüz yirmiye bile ne alırsın yani pazarlık edince öyle bir haftalık yani. Öyle. Durum böyle. Ondan sonra ben şeyden korktum. Burada şimdi biz elimizde gelirken fazla para da almadık. Burada şimdi dedim karşı adadaki gibi A T M falan yoksa dedim yandık burada. Biz nasıl para bozduracağız? Nerede bozduracağız? Ama baktım ki adım başı benzin istasyonu var. Adım başı yani benzin istasyonu, benzin kolonu var bir tane doldurmak için skuterlere.
Evet.
Ve A T M var. Yolda gelirken en azından beş tane altı tane A T M'in önünden geçtik. Yani öyle bir sıkıntı yok bu adada. Ada çünkü büyük.
Evet, şu anda yok çünkü ben e, motoru alırken oradaki kadınla konuştum. E, üç sene oluyor dedi. üç seneden önce yokmuş. Hiçbir A T M falan yokmuş burada. üç sene oluyormuş, A T M'leri kurmuşlar yani artık para çekebiliyorsunuz rahatlıkla.
Var yani öyle üç dört kilometrede bir tane var yani.
Evet.
O öyle bir sıkıntı yok burada.
Yalnız burada bu ada büyük olduğu için böyle çeşitli koylar var. Şimdi bizim amacımız size bu çeşitli koyları böyle arka arkaya gezdirmek. Yani burada başka öyle gezecek bir iki şelale vardır. Koylar var. Buranın güzelliği, adanın tabii güzelliği yani. Böyle. Şimdi geldik. Keşfetmeye beraber başlayacağız arkadaşlar. Artık hoşça kalın. Az sonra görüşmek üzere diyelim. Az sonra.
Evet, az sonra görüşmek üzere.
Birinci koydan başlayalım. <laughs>